Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte biraz dövüş çalışacağız arkadaşlar. Evet, ne diyorsunuz farkındayım. Biraz saçmaladım değil. Saat on iki falan filan zaten. Şimdi biraz arkadaşlar, şimdi ben sadece bir şey için konuşmak istiyorum. Tek mikrofon. Ben yarın Bursa'ya gideceğim. O yüzden pek video çekemeyebilirim fazla. Ama işte yine çekmeyi denerim ve bu arada şu anlık konuşma derecem yüzde hani saat on iki yani bağıramıyorum. O yüzden sesim çıkmıyorsa özür dilerim. Oyun dünyası. Ya şu videoyu hatırlar mısınız ya? Şunu çizdiğimiz videoyu koyduysam hatırlarsanız ya. Ama ne güzel çizmiştik ya. Şöyle boyamıştık, çizmiştik. Ama o YouTube'a yüklenmemişti. Ona sinir oldum. Bir daha yaparım belki. Belki onu da sizden birine yollarız. Enderman'i çizmiştik. Çok güzel diye partiküller martiküller yapmıştık. Şimdi evet. Aslında size kısa bir oyun tanıtımı yapacağım. Hemen arkadaşlar. Hemen döneceğim arkadaş. Like. Hani oyun tanıtımı yapacaktın? Kitap tanıtımı. Saftirik kitabı tanıtımı yapacağım sizlere. Ben de Saftirik'i siz de seviyorsunuzdur ama tabii ki de bu arada şaka. Neden bugün içinde bir sürü şaka oldu yalnız biliyorum. Evet. Artık sizlerle deney yapım serisine başlayacağız. Evet işte. Bu şaka değil arkadaşlar. Deney yapacağız artık sizlerle. Yeni bölümde görüşmek üzere.